Daha uykum açılmamış, ufkum açılmamış. Burada oturuyoruz böyle. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ben babama kaç kere dedim beni sanayiye ver diye. Dersin başından beri deftere sanayi yazıyorum. Baksana. Diyorum ben okul bana göre değil diyor. Ya istemiyorum ben, kapat, yapamam.
Ya sosyal mesafeli bu kadar oluyor Ahmet.
Ya olmaz, istemiyorum ben ya. Sosyal mesafe, ben okula gelmek istemiyorum ya. Milli Eğitim bıraksın benim yakamı artık. Ben sanayiye gitmek istiyorum. Hocam benim kafam matematiğe basmıyor.
Çocuk edebiyat dersindeyiz ya.
İşte düşünün öyle basmıyor.
Bu çocuk da her dersi matematik sanayi. Hay, sanayi ya oğlum hani.
Seninle ben çıkışta konuşacağım.
Ahmet ama beni çok şaşırttın.
Hangi konuda şaşırtmış olabilirim hocam ben sizi?
Değil mi? Tarihte en yüksek notu Ahmet almış.
Bravo kanki. Helal olsun.
Helal olsun. İlgimi çeken konu olunca çalışıyorum ya.
Neymiş o konu?
Sanayi devrimi.
Yok yok çocuklar tamam aklım karıştı alışkanlıktan hep.
Lütfen.
Ne yapalım? Ee, defterlerinizden sayfa koparın.
Yok ben ortayı geçtim, koparamam.
Ben zaten yüz aldım.
Benim sanayi yazmaktan sayfam kalmadı.
Oğlum aslında var ya ben sınavı komple iptal de ettiririm de karabiber lazım.
Al ver bende.
Cebinde karabiber mi taşıyorsun?
He, tavuk da var. Sanayinin orada güzel oluyor, güzel yapıyorlar biliyor musun? Karabibersiz de yenmiyor bu.
Sen nasıl bir manyaksın oğlum ya, Allah Allah, git bir dahakine.
Ne yapacağım?
Bu seferlik karabiber gel.
Lan mındar etme, tavuğa dökeceğim ben onu lan.
Sus ya, Allah Allah, bugün şey yapma.
Pıs!
Yaşasın okul!
Sanayi! Bakın bana ne diyeceğimizi demiyorsunuz ama.
Ya oğlum.
İyi dersler çocuklar.
Eyvallah hocam.
Eyvallah hocam. Ah, Ahmet, oğlum sen niye dışarıdasın?
Hocam o profil fotoğrafı. Durumuna da sanayiye gittim döneceğim yazmış. <laughs>
Oo!
Korona bitsin.
Sanayi! Bana söylemediniz ki ne söyleyeceğimizi.
Aha.
Toplantı başlıyor, ben gidiyorum baba.
Bana bak, çok uzaklaşma, kapıda bekle beni.
Tamam, köşedeki sanayide çay içiyorum ben.
Benim oğlan e, Ahmet.
Heh.
Ahmet Adıgüzel. E, onun bir şeyi var mı hocam? Dersleri nasıl?
Heh, Ahmet, bakıyorum. Tarih öğretmenimiz bir sınav yapmış, soru sormuş, hepsini boş bırakmış. Yalnızca bir sorunun cevabını dört sayfa yazmış.
Bir soru mu? Soru neymiş hocam?
Sanayi devrimi.
Gul gibi oğlum buraya yoldan çıkar diyorlar. Yani disipline mi verelim, velilerimi toplayalım, ne yapalım yani ya?
Yok yok ben...
Zombi gibi ısırıyor ya.
Ben ne yapacağımı iyi biliyorum. Seni okuldan alacağım artık ha.
Baba ya.
Baba yağı bırak, okuldan alıp şeye vereceğim. Sanayi.
Fikret amca, beni versene oraya, kurbanın olayım hadi.
Ahmet, olur mu öyle şey ya? Lütfen ne okuldan alması, ne sanayisi ya?
Baba, beni mutlu etmedin, bırak başkaları mutlu olsun baba.
Ahmet sus oğlum, getirme beni oraya Ahmet.
Lan gel buraya gel.
Dövecek mi?
Oğlum niye sarılacağım, dövmeyeceğim.
Dövmeyeceksen boşa niye çağırıyorsun?
Allah Allah oğlum niye döveyim, gel lan. Aslanım benim, okul hayatın güzel gidiyormuş işte bak hocam da dedi pırlanta gibi öğrenci dedi.
Keyfim kaçtı işte baba. Ya adam tam vazgeçmiş hocam. Beni sanayiye verecek, at alacak şu okuldan. Niye adamı tekrardan vazgeçiyorsun ya?
Çok yaşa Toygar. Evet Zeynep. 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 Zeynep.
Dezenfektan, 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 dezenfektan.
Gesi bağlarında dolanıyorum, sanayiye gidemiyorum. Aman sanayiye sana.